Merhaba sevgili Feygocular. Mother 3'ün yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Aslında bundan bir önceki bölüm buçuklu bölümdü. Bölüm 20 buçuktu. Ve o bölümde aslında pek bir şey yapmadım. O yüzden onu özel bölüm olarak adlandırdım. Ama lakin yine o bölümde önemli bir şeyler vardı. Bölümün girişi vardı. Bölümün girişinde de <laughs> Rock beni güldürüyor, kaşını oynatıyor ya. Rock'ın sinek kuşu yumurtasını nereye sakladığını göstermişti. Yani bir tane Clayman'in, kil adamın, golemin altına saklamış. Şimdi onu bulmaya çalışacağız bu bölümde. Bir önceki bölümde arkadaşlar o bilginin dışında pek bir şey yapmadık. Öğrendiğim bir bilgi vardı. Onu kontrol etmeye gittim. Nereye gittim? Osohe Kalesi'ne gittim. Bu da opsiyonel bir şey aslında ama yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ileride çok geç olacak. Osohe Kalesi'ne gidip Rock'ın özel bir item'ını alıyorsunuz. Ama onun için de Lord Tutku'yu yenmeniz gerekiyor. Ben Lord Tutku'yu yendim ve biraz kontrol etme şansım oldu. Rock oldukça güçlü olmuş. Bakalım artık. Daha da denilecek bir şey yok. Bölüme başlayalım arkadaşlar. Umarım eğlenceli, güzel bir bölüm olur. Mother 3'ü severek oynuyorum. Şimdi ilerleyelim. Buradaki tospağdan ne kadar paramız birikmiş abi? 2400 birikmiş. 2000'ni alalım ya. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler ne lan? Selamünaleyküm köstebek emmi. Bakacak mısın diyor. Neler satıyorsun? Burak için bir şeyler var mı? Better Stick. Şu an bir şey almayacağım ya. Şu an gerçekten gerek yok. Para harcamak istemiyorum. Oha, bu dayı kim? Önceki sefer yoktu. Dayı sen kimsin? Dayı. Yaşlı adam. Aa evet. Abi ne yapıyorsun? İn misin? Cin misin? Geçen sefer yoktun. Nereden peydahlandın? Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Kanguru ve köpek balığı karışımı bir yaratık var. Bizi darlamaz umarım. Bir önceki bölümde şu aslan yaratıkla savaşmıştım. Aa, dojlayamadım. Of, ikili savaş. İkili savaş. Aslan Kimera ve Kanga Shark. Yani kanguru ve köpek balığı. Drop kick yaptı. 71 vurdu. Oo, ateş üfledi. Herkese vurdu. Tehlikeli hocam. Şimdi ilk olarak PSI, PK anan yap. Rock, sen normal tekme at öndeki aslana. Hürrem sen de kendini iyileştir life up'la. Akamaru sen de öndekine vur. Rock vuruyor. 104 vurdu. Bak Rock gerçekten çok güçlenmiş. Drop kick attı Akamaru'ya. Savaş çığlığı attı Aslan da. Dojladık. Life up yaptı Hürrem kendine. 70 canını arttırdı. Crash PK anan atıyor. 148 151 vurdu. Güzel. Herkes düz vursun abi.
Hayır Crash, sen Akamaru'yu iyileştir. Life up Akamaru. Geri kalanı da düz vursun. Rock vuruyor. Aslanın işini bitirdik. Akamaru vuruyor. Umarım işimizi bitirmez. 50 vurdu. Life up yaptım. Akamaru'yu iyileştirdim arkadaşlar. Hürrem vuruyor. 42 vurdu. Keşke Hürrem'le büyü yapsaydım. Rock vuruyor. Ve Kanga Shark'ın kanguru köpek balığının işini bitirdik. Herkes XP'sini aldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. PSI Life up kendine yap. Life up Rock'a yap. Life up Hürrem'e yap. Life up Akamaru'ya yap. Bayağı bir PP harcadık ama olsun. İlerlemeye devam edeceğiz ki şuradan dönmek zorundayız. Bir tane kaplumbağa yolumuzu kapıyor. Savaşmak istemiyorum. Güzel. Ne oldu? Akamaru. Vuf vuf. Şimdi tekrardan köpek olabilirim, öyle değil mi? Evet, Akamaru tekrardan köpek görünümüne geri döndü. Tekrardan hoş geldin Akamaru diyelim yani, ne diyelim. Şimdi burada bir sürü delikler var. Bunlar delik mi? Evet, işte geldik. Benim şu bahsettiğim delik buna benziyordu. Ama bir sürü delik var abi, hangisi? Oha, bir sürü var. Rock hangisi abi? Nereden bilelim? Eskiden o kadar delik var mıydı ya? Oh tamam, onlardan biri doğru olmalı. Hadi random olarak birine zıplayalım. Tamam. Bu bayağı random oldu hocam. Bir tane deliğe zıpladım arkadaşlar. Oha oha oha, direkt savaş mı yani? Evet, bu bölüm deliklerde geçecek. Arkamızdan saldırdığı için vurma sırası 10'da. Ateş üflüyor. Ateş üflemek nedir ya? Sen aslansın. Doktor Ahtapot musun nesin? Herkes düz vursun. Akamaru vurdu. Tekrardan ateş üfledi bize. Akamaru'ya bir buff gelmesi lazım. Akamaru çok zayıf ya. Ve Kimera aslanın işini bitirdik arkadaşlar. Herkes 96 XP puanı aldı. Şurada bir tane işçi köstebek var. Selam. Kazmak, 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 kazmak. Aa, gerçekten kazmalıyım. Ben bir tane ben gözlüğümün üstüne bastım. Neden herkes düzenli değil ki? Oysa ki kafama inşaatçı başlığı takmıştım. Herkes yapması gereken işi yapmıyor. Aa, şu günlerdeki köstebekler. Orada bir tosbağa var. Aman diyelim.
Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Bunlar ne diyor ya? Kazmak kazmak kazmak. Sarma denilen bir şey var. Rüyamda gördüm. Aa, oyunun birinci bölümünde bak, Alzheimer'lığıma kurban gitmedi. En sevdiğin yemeği sormuştu, ben sarma demiştim. Rüyasında sarma görmüş. Ama sarma nedir be? Biliyor musun? Bizim dünyamız çok küçük ve biz çok şey bilmek istiyoruz. Bu beni heyecanlandırıyor. <laughs> İyi bir şey olmalı. Sarma iyidir ya. Sarma her türlü yenir. Hocam biz nereye gidiyoruz? Köstebekler boşluyor sanki ya. Evet. Aşağı girmeyeceğim. Oo, tehlikeli. Yolumuzu kapadı. Kangaskan'a benzemiş biraz ya bu. Drop kick. Abi 53 vurmak nedir ya? Allah'ını seviyorsan ya. İşini bitirdik. 93 XP puanı aldık. Akamaru 19 level oldu. Akamaru senden umutluyum ya. Şimdi hocam. Şunu atlıyoruz. Şu an neredeyiz? Yine benzer bir yerdeyiz ya. Of. Ya of abi, bir darlamayın ya. Ne delik sevdasıymış. Aniden saldırdı. PK anan at diyeceğim de düz vur. Yani veya PK anan yap ya. Atak PK anan. Sen düz vur. Sen ne yap Hürrem? Sen Akamaru'yu bir iyileştirsene. Akamaru ölecek gibi. Akamaru sen de ısır. Rak vuruyor. 119 vurdu. Akamaru vurdu. 62 vurdu. Bizi ısırdı. Crash'i ısırdı. Hürrem life up yapıyor Akamaru'ya. Crash PK anan attı. İşi bitmedi halen de. Herkes düz vursun. Rak vurdu. Ve tekrardan inşa edilmiş Aslan'ın işini bitirdik. 96 XP puanı aldık. Şuradan atlıyorum hocam. Bakalım buradan nereye varacağız. Köstebekler boşladığı için onlarla konuşmuyorum. Bu sefer alanın dışına çıktık gibi. Bir sürü delik vardı. Bir kurbağa var. Oyunu sevleyebiliriz. Ki gerek yok henüz. Devam edelim. Sen ne yapıyorsun lan? Kazmak kazmak kazmak. Ah, biraz ara vereceğim sanırım. Hey, hadi bir oyun oynayalım. Benim düşündüğüm kelimeyi bulun. Tamam mı? Ben M ile başlayan bir kelime düşünüyorum ve hole gibi duyuluyor. Yani burada demek istediği hole'a benzeyen ama M ile başlayan İngilizce bir kelime. Tabii ki çok kolay. Bunlar köstebek ve düşündüğü şey de köstebek, o yüzden mole olacak yani doğru kelime. Aa bekle, o da farkına vardı. Bu çok kolay oldu. Tamam, bir kere daha deneyelim. Yeni düşündüğüm kelime H ile başlıyor ve mola benziyor. Köstebeğe benziyor ama H ile başlıyor diyor. Bu sefer de düşündüğü şey çok kolay. Gerçekten yine hole bu sefer, yani delik.
Tamam boş ver. Ben bu oyunda gerçekten iyi değilim. Ara zamanı bitti. İşe geri dönüyorum. Kazmak kazmak. Gerçekten boşladın yani. Gerçekten boşladın. Burada bir yer var. Köstebekler çok boş yapıyor. Aa bulduk bulduk. Rock'ın deliğini bulduk. Hiç hoş olmadı. Rock'ın sakladığı yeri bulduk yani. Evet evet işte bu. Dedi Rock. Ben bu çamurdan figürün altına yumurtayı saklamıştım. Evet. Halen daha burada. Abi ne oluyor? Şimşek çarptı. Rock sen iyi misin? Diyor Hürrem. Rock harbi iyi misin lan? Rock da ne bahtsız adam ya. Evet evet iyiyim. Ben iyiyim. Demin bana çarpan şey yıldırım mıydı? Çok yakındı be. Al yumurtayı da gidelim hadi. Ne oldu lan? Hii, canlandı. Clayman canlandı. Kil adam canlandı. Ne yapıyorsun lan? Savaşmak zorunda mıyız abi? Hii, kaçıyor mu? Ne yapıyor? Aa, mala bağlamış. Yumurtayı alıp kaçtı. Peşinden gitmeliyiz. Haydi. İşe bak ya. Ne oluyor abi? Bu yıldırımlı bir kule. Çatısı. Aa, bu uzaktan gördüğümüz kule arkadaşlar. O evet evet. Yani yukarıdan bakmıştık ya, o Club Titibo'nun orada bir tane şey var. Dürbün vardı. Burayı gördük galiba. Burada ne dönüyor abi? Buranın olayı ne? Bak onlar da benim dediğimin aynısını diyorlar. Hürrem diyor ki Club Titibo'nun tepesinden burası gerçekten iyi gözüküyordu. Burası ne için var ki? Evet, mala bağlamış olan Clayman'i görüyoruz. Kesinlikle mala bağlamış. Neyse. Bu lanet olası yeri boş verelim. Bu golemi yakalamamız lazım. Acele edin. Evet arkadaşlar, bence de golemi yakalamamız lazım. Gerçekten ya, of, bir sürü savaş var yine. Yolu kapadı. Rock vuruyor. Dropkick yapma. Of, ıskaladı Allah'tan. Hürrem vuruyor. Crash vuruyor. Ve kan köpek balığının işini bitirdik. XP'mizi aldık. Hürrem 19 level oldu. Harika. 88 PP nedir bacım? Beef Jerky bulduk. Rock da onu aldı. Harika. Kaplumbağayla savaşmayalım. Of. Yavaşlar ama yolu kapamışlar. Dokunma, dokunma, dokunma. Süper.
Hı. Aman aman hocam, kaç tane var bunlardan ya? İlla savaşmak zorunda mıyız? Savaşmak zorundayız, evet. Mecha kaplumbağa. PK anan. Düz vuruş. Düz vuruş atma hatta. Wall Staple yap. Stun at. Hürrem. PSI. Crash'i iyileştir. Sen de ısır Akamaru. Wall Staple yaptım. Ve stun ettim arkadaşlar. Mecha Turtle stun yedi. Akamaru vurdu. Hürrem life up yapıyor. Crash'i iyileştiriyor. Crash PK anan fırlatıyor. 141 canı gitti. Süper. Oha, arkasını döndü. Hareket edemiyor. Robota dönüştü. Tamam, PK anan yapma. PP az kaldı. Hypnopendulum yap. Uyut. Sen de PK Fire at. Belki robot ateşten çarpı 2 yer belki. Hypnopendulum'u salladık. İşe yaramadı. Akamaru vuruyor. 43 canı gitti. Hareket edemiyor. PK Fire fırlattı Hürrem. 16 canı gitti. Gerçekten mi? Crash vurdu. 98 vurdu. Düz vuruş. Sen de düz vur abi. O zaman atak PK Thunder at. Sen de düz ısır. Evet, işini bitirdik zaten. Güzel. Mecha Turtle'ın işini bitirdik arkadaşlar. 100 XP aldı herkes. Aman bir kere daha savaşa girmek istemiyorum. Şurada bir tane item var. Neymiş? Domuz pastırması bulduk. Burada ne var? Gizli ilaç bulduk. Aman gelme gelme gelme. Of abi, of abi. Yine yolu kapadı. Direkt PK anan atar mısın? Veya düz vur. Rock, sen de wall staple yap. Diğerleri de düz vursun. Wall staple attım. Stun yiyecek mi? Stun yemedi. Lanet olsun. Drop kick atacak. Çok güçlü tekme attı. 38 canımız gitti. Gerçekten de. Herkes düz vursun. İşi biter ya şimdi. Rock vurdu. Akamaru vurdu. Ve kan köpek balığının işini bitirdik. 93 XP puanı güzel hocam. Aşağı inelim. Mala bağlayan golemi bulmamız lazım. Burada ne var? Oo güzel. Bizi iyileştirdi. Yani PP'lerimizi fullledi. Nereye geldik abi? Bir sebepten dolayı Hürrem hasta hissetmeye başladı. Hürrem yeni bir skill öğrenecek. Bu güzel. Koşamayacağımız için savaşmak zorundayız sanırım diyecektim. Bizimle savaşmadılar. Buraya gireceğiz. Galiba arkadaşlar, girelim. Yeni bir yere girdik. Oyunu save'lemek isteyen varsa save'lesin. Ben şu an save'lemeyi düşünmüyorum. Buraya giriyoruz. Domuz adamları görüyoruz. Hey sen! Lavaboya giderken maskeni mi çıkartıyorsun? Hayır hayır, ben maskemi takıyorum. Peki neden sordun? Sen maskeni çıkartıyor musun?
Yani senin için lavaboya gitmek bir sıkıntı mı? İşin bittiğinde onu tekrar mı takıyorsun? Evet, bu benim işimi zora sokuyor. Aslında bir yer var. Oraya maskelerinizi bırakabilirsiniz. Adamım sen bir salaksın. Orası maskeni asmak için bir yer değil. Oraya şemsiye gibi şeyleri asabilirsin. Aa, ben o yerin maskeler için olduğunu sanmıştım oysa ki. Demek ki o yüzden maskemi oraya takarken zorlanıyordum. Sebebi de buymuş. Evet, boşladılar. Maske. Hey siz, sizin sorununuz ne? Neye bakıyorsunuz lan? Aa, o. Ne oldu oğlum? Neden kaçtı? Hii. Komutan geldi. Hey, burada neler oluyor böyle? Neler döndürüyorsunuz bakayım? Efendim. Sizin burada olduğunuzun farkında değildim efendim. Abi ne oluyor? Domuz maskeliler neden bize saygı duyuyor? Lütfen benim kabalığımı bağışlayın. Böyle kötü kıyafetler giymek insanı kötü gösterir efendim. Komutanım. Sizin kıyafetlerinizi hazırladım efendim. Lütfen onları giyin. Ve size eşlik eden kişiler de o kıyafetleri giysin. Abi ne oluyor? Tamam, böyle daha iyi. Sanırım ben görevlerimin başına dönsem iyi olacak. Abi domuz adam kıyafetleri giydik. Olaya bak. Herhalde bu domuz adamların başında veya domuz adamların yetkili komutasında Crash'e benzeyen biri var. O yüzden bizi efendisi sandı, komutan falan sandı. Rock konuşuyor. Sanırım biraz yanlış anlaşılma oldu ama bu durum bizim için çok iyi oldu. Hadi o lanet olası şeyi bulalım, yoksa bu gerizekalı domuz maskeliler bizim gerçek kimliğimizi öğrenecek. Rock'ın dediği gibi bu gerizekalılar bizim gerçek kimliğimizi öğrenmeden şey yapmamız lazım. Burada claymanler falan yapılıyor bolca. Ne oluyor abi? Gidiyorlar. Bu neymiş? İtfaiye şeyi. Hürrem'in ateşi geçti. Hürrem Defense Down Alpha öğrendi. Rakibin defansını düşürmek için. Akamaru çok güzel olmuş ya. Domuz maskelerine bak. Burada neler var abi? Olaylara bak. Nereye gitmemiz gerekiyor ki?
Evet, Clayman'leri görüyoruz çalışırken. Şurada iyileştirme makinesi vardı. Bunu kullanıyorum. Aniden iyileştirme makinesini kullanıyorum ve canlarımızı fulluyoruz. Domuz adamların teknolojisine şükürler olsun. Biraz nazi gibi lan bunlar. Kıyafetleri falan da nazileri andırıyor. Baksana şu liderlerinin kıyafetleri falan. Tek üstün teknoloji falan neler oluyor. Oha, beyaz domuz maskeli. Ben bir tane koşan kil adam gördüm. Eğer ona bakıyorsanız acele etseniz iyi olur. Yoksa o çöpe atılacak. Onun içine ne sakladınız ki? Gerçekten onu arıyorsanız bu sizi çılgın eden bir şey olmalı. O söyleyemiyor musunuz? O zaman utandırıcı bir şey olmalı ha? Abi neler oluyor? O kil adamı bulmamız lazım. Oo, lanet olsun, ona yetişemeyeceğiz. O lanet olsun, onun gitmesine izin veremeyiz dedi ve gerçekten izin veremeyiz yani abi. Gitmemeli o. Ya of, olaylara bak ya. Bir kil adam için nerelere gidiyoruz abi? Aman hocam. Evet arkadaşlar, tünele girmeden önce bir etrafa bakınalım. Ki adam akıllı bir şey göremiyorum. Yani dışarı çıkalım. Hemen geleceğim. Çünkü bir şey kontrol etmek istiyorum. Itemlarıma falan bakmak istiyorum. Bir şey arıyorum. Eğer o varsa sizde yaşadığınız, yoksa işiniz zor. Tamam. Şu DCMC kitapçığının olmasına önem verin arkadaşlar. DCMC kitapçığınız varsa şanslısınız demektir. Yanınızda DCMC itemlarını alın. Çünkü onlar işe yarayacak. Şimdiden benden söylemesi. Savaşmadan ilerlemeye çalışacağım. Aman aman, bu ne ya? Deli deli hareket ediyor. Ya of. Arkadan yaklaştık. Kaçabiliyor muyum? Kaçtık. Süper. Koş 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 koş. Bir tane daha mala bağlayan var. İkinci tünele girdik. Giremedik. Girdik. İkinci tüneldeyiz arkadaşlar. İlerlemeye devam edeceğiz. Garip grup yaratıklar var. Bunları dojluyorum. Bu ne? Oo.
Bu ne abi? Oo, özür dilerim. Sizin olduğunuzu bilmiyordum komutan. Bizi komutan sanıyorlar halen daha ya. Nasıl anlamıyorlar? Görünüşe göre siz çöpe önemli bir şey fırlatmışsınız. Eğer çöplüğe gidecekseniz lütfen bunu kullanın. Vallahi teşekkür ederim abi, ne diyeyim. Çöplük buranın kuzeydoğusunda. Lütfen onun peşinden acele edin. Ve yanlışlıkla fırlattığınız o utanç verici şeyi alın lütfen. Lütfen kazayla kaymayın. Abi bu ne ya? Çok iyi davranıyorlar. Domuz maskeleri tavladık. Tamamdır. Dikkatli olun lütfen. Allah razı olsun. Adam arkamızdan su döktü. Ne yaptık lan? Kaza mı yaptık? Ha? Olay ne abi? Bunlara ne olmuş lan? Aa, aşağı düşmüşüz. Hii, kaza mı yapmışlar? Bu ne? Abi ne oldu? Aa, bizim elemanlar. Bu bize çarptı. O. Trooper'mış bu da. O komutan. İyi misiniz? Lanet olası fasadın muz artıkları her yerde. O yüzden biz çok kolay bir şekilde kaydık. Benim arabamı kullanabilirsiniz. Tabi istiyorsanız. Ne oluyor lan? Ha? Emin değilim ama siz bir köpek ve bir çocuk gibi kokuyorsunuz. Sen Club Tibo'daki o çocuksun. Belki herkesi kandırabilirsin ama benim yabani burnumu asla kandıramazsın. Seni lanet olası pislik. Bizim komutanımız gibi mi davranıyorsun yoksa? Haydi geçmiş olsun. Geçmiş olsun hocam. Ayvayı yedik. Bir de bununla uğraşacağız. Bir de bununla uğraşacağız. Thief Dolls. Hypnopendulum dene abi. Prenses Hürrem. Sen de asistan Offense Down dene. Atağını düşür. Sen de eşyalardan DCMC kitapçığını fırlat. Rock Hypnopendulum yaptı. Uyutabildik mi? Uyutamadık. Lanet olsun. Akamaru DCMC item'ını gösterdi. Evet. DCMC eşyaları karşısında tamamen büyülenmiş olarak duruyor. Bunu aslında hatırladınız mı? DCMC'li bölümlerde ön koltukta kızlarla birlikte oturan bu hayvani yaratık oydu. O yüzden DCMC eşyalarını görünce stun yedi. Süper.
Atağını düşürdü Hürrem. Güzel abi. Atağı 25 düştü. PK anan fırlatıyoruz. 158 canı gitti. Tekrardan PK anan fırlat abicim sen. Rock. Sen de Scary Mask kullan. Hürrem. Defansını düşür. Akamaru ısır. Korkunç maske taktık. İşe yaramadı. Akamaru saldırıyor. 18 vurdu. PK anan fırlattık. 150 canı gitti. Hürrem defense down attı. Defansı 9 düştü. Halen daha kıskanç modda. PSI PK anan atıyorum. Rock düz vuruş yapmaktan başka çaren yok. Hürrem PSI'dan defense down at. Akamaru sen de ısır. Rock vuruyor. Güzel. 102 vurduk. Akamaru 31 vurdu. Defansını bir kademe daha düşürdük. 4 düşürmüşüz. Aa, normale döndü. Çok güçlü bir vuruş yaptı. 65 vurdu. Özel tekniklerini unuttu Akamaru. Abi böyle bir vuruş yok. 158 vurduk. PSI, PK, Anan. Sen düz vur abi. Sen şu şeyi iyileştir. Paraliz edebilir miyiz acaba? Çarpabilir miyiz? Rock vurdu. 93 canı gitti. Akamaru vurdu. 50 canı gitti. Of, 85 vuruyor ya. Paralize edebiliyor muyum? İşe yaramıyor. Lanet olsun. PK Anan. 148 canı gitti. Bir kere daha PK Anan fırlat. Sen de korkunç maske tak. Hürrem. PSI'dan kimi iyileştir? Akamaru'yu iyileştir. Ölmesin. Akamaru sen de ısır. Rock korkunç maske taktı. Atağa 12 düştü elemanın. Akamaru vuruyor. 39 canı gitti. Rock'ı kokladı eleman. Life up yaptık. Akamaru'nun canını iyileştirdik arkadaşlar. 63 iyileştirdik. PK anan fırlatıyoruz. 135 canı gitti. Ölecek misin abi artık? Bu nasıl bir can ya? PK anan. Rock. Düz vuruş değil. Korkunç maske tak. Hürrem. Asist. Atağını düşür. Akamaru da vur. Korkunç maske taktık yine. Atağa 13 düştü. Akamaru vuruyor. 38 canı gitti. Oha, 150 can doldurdu. Böyle bir olay yok. Atağını düşürdük. İşe yaramadı artık. PK anan attık. 151 canı gitti. Tekrardan PK anan yapmaktan başka seçeneğimiz yok. Rock düz vur. Hürrem. Atak zamanı. PK Thunder. Sen de düz vur. Rock vurdu. 101 canı gitti. Akamaru vurdu. 42 canı gitti. Hürrem'i tekmeledi. 7 vurdu. 8 vurdu. 7 vurdu. 8 vurdu. 7 7. Bu ne abi? PK Thunder al. Kimseye vurmadı. PK anan fırlatıyorum. 160 canı gitti. Ölecek misin abi bugün? Ölecek misin?
PSI'dan kendini iyileştir Crash. Sen düz vuruş yap Rock. Hürrem PK Thunder zamanı. Sen de düz vuruş yap. 85, 42. Bomb Rush yaptı. 50 canımızı götürdü. PK Thunder yine vurmadı. Lanet olsun. Life Up yaptı Crash. Kendisini iyileştirdi. Akamaru özel tekniklerini tekrardan öğrendi. Hiçbir işe yaramaz. Crash vuruyor. Rock vuruyor. PK Thunder vurmayacak herhalde buna ya. Bite. Rock 99 vurdu. Akamaru 44 vurdu. 161 canı iyileştirmek ne abicim ya? PK Thunder vur artık. 76 canı gitti. Crash vurdu. 79 canı gitti. Crash düz vuruş. Rock düz vuruş. Hürrem. Abi bu adam bizi harcadı ya. Defansını düşür. Sen de vur. Rock 98 vurdu ve yendik. Hele şükür ki yendik. Adam bizi uğraştırdı. Teslim oldu. Herkes 1548 XP aldı. Crash şu an 22 level oldu. Rock 21 level oldu. Hürrem 20 level oldu. Akamaru da 20 level oldu. Güzel. Güzel hocam. Hediyenin içinden Pickled Veggie Plate denilen bir şey çıktı. Ne işe yarıyor bilmiyorum gerçekten. Fena değil. Ama bu işin bittiğini sanmayın. Ve kaçıyor. Evet, yine kaydı. Muza bastı ve kaydı. Şimdi arkadaşlar bu araca binmeden önce bu bölümü burada bitirmek durumundayım. Bu bölümde geri zekalı davranan, aptalca davranan bir golemin peşinden koşturduk. Lakin halen daha golemi bulamadık. Birkaç kişiyi kandırdık ama DCMC konserindeki eleman bizim olduğumuzu anladı kokumuzdan. Artık bir sonraki bölümde neler olur bilmiyorum. Ben bu bölümde eğlendim. Çünkü <laughs> Crash'i onlarla karıştırmaları, bunların Crash'i yani çünkü komutanlarını tanımamaları, Crash'i onlarla karıştırmaları falan çok saçmaydı. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Sinek kuşu yumurtasını bulabilecek miyiz? Golemi bulabilecek miyiz? Umarım domuz maskeliler bizi anlamaya devam etmez. Yoksa işimiz zora düşecek. Çok zorlu bir savaşa girmiştik. Daha deneyecek bir şey yok arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve kanalımıza destek olmak için de Patreon hesabımıza bağış yapabilirsiniz. Mother 3'ün bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.